Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar e, evdeyiz. Çarşamba günü bugün ama yağmur yağıyor. Ne yapalım arkadaşlar? Biz de evde çekiyoruz. Her gün her gün her gün. Koronavirüs bittikten sonra dışarı çıkacağız. Bol bol eğleneceğiz. Neler neler olacak arkadaşlar. E, Hertel'den altmış yedi kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onun da linkini şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacaktık? Bugün arkadaşlar inanılmaz bir videonun karşısındayız arkadaşlar. Neden arkadaşlar? Ben çok bildiriyordum. Artık bildiriyorum, bildiriyorum. Ama koronavirüs bittikten sonra artık bildirme bırakacağız ve çılgınlıklara başlayacağız. İnşallah Türkiye'nin en çılgın kanı çocuğu ben olurum. Bismillah. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Sağda solda iki tane video var. İkisinden birine gidebilirsiniz. Şurada da karikatür var. Kanala şuradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Törpüden bay bay.